Tatlı yeme isteğim çok fazla, bu isteğimi durduramıyorum, yemeyince sinirli hissediyorum gibi tepkiler al- alabiliyoruz zaman zaman. Bunun aslında diyabet habercisi olmasından da endişe duyuyor danışanlar. Ee, şöyle aslında sağlıklı bireylerde tatlı isteğinin literatürde kanıtlanmış iki temel sebebi vardır. Ee, birincisi e, günlük ihtiyacımız kadar enerjiyi e, metabolizmaya vermemek. Yani gün içerisinde aslında yeterli enerjiyi besinlerden almamak. E, ikincisi gün içerisinde dengeli dağılım yapılarak kaliteli karbonhidratlara yer vermemek, karbonhidrat tüketimini atlamak. Bu ikisi e, temelde tatlı isteğini e, önemli ölçüde tetikleyen e, iki maddedir aslında. Bunlara rağmen, yani bunları doğru yapmamıza rağmen yine de tatlı isteğimiz çok fazlaysa ve biz bunun önüne geçemiyorsak e, o noktada kan tahlili vermek, bir doktora danışmak e, önemli olacaktır aslında. Çünkü en doğru e, kararı bu şekilde verebiliriz. Aslında diyabetik diyetlerde bizim için karbonhidrat kaynakları, yani kaliteli karbonhidrat kaynakları e, olmazsa olmazımız. Kaliteli karbonhidrat kaynaklarından kastım nedir? E, glisemik indeksi düşük besinler aslında kaliteli karbonhidrat kaynaklarını oluşturuyor. Glisemik indeks bir besinin vücuda girdiğinde kan şekerini yükseltme hızını ifade eder. E, dolayısıyla e, besin vücuda girdiğinde kan şekerini ne kadar e, yavaş yükseltip insülin salınımını da o kadar e, dengeli yükseltiyorsa e, bizim işimizi diyabetik diyetlerde bu kadar kolaylaştırıyor aslında bu besin kaynakları. Glisemik indeksi düşük besinlere örnek vermem gerekirse esmer ekmek, esmer makarna, esmer pirinç, kara buğday, kinoa, elma, armut, portakal gibi glisemik indeksi düşük meyveler bu besin grubundan bazı örnekler. Glisemik indeksi yüksek besinlere örnek verecek olursam beyaz ekmek, beyaz makarna, pirinç, beyaz pirinç, şekerli içecekler, bal, pekmez, karpuz, kavun gibi glisemik indeksi yüksek meyveler bu besin grubuna örnek. Glisemik indeksi yüksek besinleri diyabetik hastalarda kullanmayı çok tercih etmiyoruz. E, tabii ki tükettikleri zamanlar oluyor fakat bunları da dengeleme yönünde nasıl dengeleyebiliriz konuşarak e, beslenme, e, beslenmelerine eklemeye çalışıyoruz. Bir diyabet hastasının ara öğünlerinde yer alan besinler, ara öğün kombinasyonu nasıl olmalıdır? E, diyabetik hastalarda bizim ilk önceliğimiz e, kan şekerini dengede tutmak olduğu için beslenme programlarını hazırlarken de buna öncelik veriyoruz aslında. E, vücuda giren her besin e, insülin salınımını etkiler. Bundan dolayı e, aldığımız besinleri e, gün içerisinde e, sürekli olarak insülin salınımını dengede tutacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. E, gün boyu bunu sürdürmek aslında hedefimiz. Bazı durumlarda öğün tüketimiyle birlikte yükselse bile yine dengeli bir şekilde normal düzeyine inip, inip o şekilde seyretmesini istiyoruz. Bunu hedefliyoruz. E, bundan dolayı e, az önce bahsettiğim glisemik indeksi düşük besinleri e, ara öğünlere yerleştirmeye çalışıyoruz.
Ee, bazı durumlarda glisemik indeksi yüksek besinleri de tüketmek isteyebiliyor hastalar ya da o an ara öğün yapabileceği, e, o öğüne ulaşabiliyor, sadece o besine ulaşabiliyor. E, öyle durumlarda da, e, karbonhidrat kaynağıyla sağlıklı yağ kaynaklarını ve protein kaynaklarını, e, kombine bir şekilde tükettirmeyi aslında istiyoruz. E, örnek vermem gerekirse, e, diyabetik bir danışan karpuz yemek istedi. Karpuz, e, glisemik indeksi yüksek. Dolayısıyla kan şekerini çok hızlı yükseltebilen bir meyve grubu. E, ama karpuzun yanına örneğin peynir çok yakışan bir besindir ve bir protein kaynağıdır bizim için. E, karbonhidrat protein dengesiyle birlikte kan şekerini dengede tutmamıza, e, yardımcı olacak, e, olacaktır aslında peynir bu noktada. O yüzden karpuz tüketecekse peynirle birlikte örneğin, e, ya da muz tüketecekse, muz da yine glisemik indeksi yüksek bir meyvedir. Muz tüketecekse yanına süt ekleterek, e, bu şekilde tükettirmeyi hedefliyoruz. E, ara öğünler genelde, e, ya glisemik indeksi yüksek besinler yanına bu bahsettiğim kaynaklar ya da direkt glisemik indeksi düşük besinlerle, e, planlatmayı hedefliyoruz aslında. Aile bireylerinin tümünün beslenme alışkanlıkları diyabetik bireye uygun olmayabilir her zaman için. Örneğin akşamları sıklıkla pirinç pilavı yapmayı alışkanlık haline getiren bir ailede, e, diyabetik birey, e, pirinci her zaman tüketirse eğer, yani sıklıkla tüketirse, e, kan şekeriyle ilgili problem yaşayabilir. E, burada pirincin çeşidini değiştirmeye gitmek, yani esmer pirinç kullanmak, e, veya bulgur pilavını daha sık tüketir hale ge-, getirmek alışkanlık olarak evdekileri, e, veya e, diyabetik bireye en azından o akşam pirinç pilavı varsa esmer makarna yapmak onun yerine, e, bir alternatif olabilir. Hem aile bireyleri için, e, sağlıklı beslenme alışkanlıklarının kazanılması adına bunlar küçük adımlar sürdürülebilir sağlığın desteklenmesi adına yardımcı olabilir. Sigara kullanımı uzun vadede, e, tüm hücrelerimize kalıcı hasarlar verebilir. E, bu noktada insülinin salınmasında ve insülinin tanınmasında rol oynayan hücrelerimiz de zarar görebilir. E, ve bunun sonucu olarak da, e, vücutta insülinin tanınmasında problemler çıkabilir. Dolayısıyla, e, hücreler insülini tanımadığında kronik olarak yüksek seyreden bir kan şekeriyle karşı karşıya kalabiliriz.